Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle telefonlarımızdan Google deprem uyarılarını açmayı göstereceğim. Öncelikle Android telefonlarınızdan ayarlar sekmesine geliyoruz. Ayarlarda en aşağıda olması gereken konum sekmesi var. Konum sekmesine geliyoruz. Sonrasında burada birazcık bekliyoruz. Çünkü altta acil durumla alakalı konum sekmeleri hemen açılmıyor. Ben Xiaomi telefon kullanıyorum ve onda hemen gelmiyor. Geldikten sonra da aşağıda deprem uyarıları var. Deprem uyarılarını açık hale getiriyoruz. Ve böylelikle 4.5 şiddeti ve üzeri depremlerde telefonumuzda uyarı sistemi çalışıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.